Ee, Özgür Özel'in e, cuntacı ifadesinden sonra bütün bakanlar ayağa kalktı, böyle sıralı tweetler attılar. Tabii ki talimatla yaptılar bunu ve e, işte her zaman olduğu gibi vesayet rejimini bitirmekten, demokrasiden, sandıktan filan söz ettiler. E, ama tam karşısına yani en basit e, demokratik e, hakların e, kullanılmasına bile e, bariyer çekmeyi koyuyorlar. E, gençlerden e, korkunun büyük bir anlamı var e, bu minvalde e, ve e, yani aslında e, kendilerini her seferinde tekzip ediyorlar. E, ülkenin değerlerine, gençlerine, kaynaklarına acımayacaklarını da tekrar tekrar e, neredeyse böyle e, topluma anons ediyorlar. E, tabii çok e, acı bir e, durum. E, ama şunu da görmesi lazım A K P iktidarının. Yani bu ne kadar böyle sürdürülebilir ki? Ya bunun e, sürdürülmesi çok zor. Çünkü e, bu şey gibi, hani bir yerden bastırıyorsunuz, bir yerden çıkıyor ve kitleler sürekli değişiyor.
Evet.
Yani sizin kavga etmediğiniz, e, size tepki göstermeyen kitle kalmadı artık.
Evet.
Ya şunu şunu e, anlatabilmek e, mümkün olsaydı keşke A K P iktidarına. Ya bu rızasızlıkla, bu isteksizlikle e, bu iktidar ne kadar daha böyle otokrasiyle, cuntacılıkla sürdürülecek? E, bunun cevabını e, vermeleri gerekiyor. Aslında bunun cevabını vermesi gerekenlerden en önemli kişi Mehmet Şimşek. Yani bu işler böyle parayla e, toplumsal baskı arasında gidip geldikçe ters orantılı, yani gittikçe çöken bir Türkiye profili ortaya çıkıyor.
Evet.
Yani e, bu da e, Erdoğan'ın aslında gözü dönmüşlüğünü, ihtirasını ve illa e, bir kere daha Cumhurbaşkanı olacağım ya da ölene kadar Cumhurbaşkanlığı yapacağım itirazının Türkiye maliyeti ama kendine de bir maliyeti olur. Çünkü Orta Doğu aslında e, bu liderlerle e, çok fazla dolu. E, hatırlatmaya gerek yok. Ne yazık ki Türkiye'yi e, Iraklaştırmak gibi bir çaba var. Ama Türkiye'yi Iraklaştırırsanız hiçbir şeyi takmadan kendinizle ne yazık ki Saddamlaşıyorsunuz. Ben e, gençler meselesine böyle bakıyorum.
Evet.
E, endişe edilecek bir şey duymuyorum. Yani rejimler dönüşür, değişir. Sonuç itibariyle bu gençler hepimizin omuzunda sevgi ve onurla taşınacak.
Aslında hepimiz izledik. Gençlerin tepkisiyle başladı her şey. on sekizinde, öyle değil mi? Diplomanın iptaliyle başladı ve İstanbul Üniversitesi öğrencilerinin, e, yollara dökülmesiyle başladı. Aslında onlar da bir yerde C H P'yi zorladılar sokağa çıkmaya. İlginç bir şekilde dünyada da aynısı oluyor. Yani Amerika'da mesela Columbia Üniversitesi'nde, e, büyük gösteriler başladı ve orada da Trump aynı şekilde gençleri işte sınır dışı ederek cezalandırmaya çalışıyor. Dolayısıyla hem sokağın genç bir ateşi var hem de otokratların onlara yönelik büyük bir öfkesi var. Yani bütün dünyada ve Türkiye'de de aynı şey yaşanıyor.